Evet Sayın Başkanım hoş geldiniz. Vakfıkebir İlçe Başkanımız ve Trabzon İl Başkan Yardımcımızdan daha eski. Burası Vakfıkebir Mısırlı Mahallemiz, Ucandoz Mahallemiz. Görüldüğü gibi Ucandoz Mahallemizin camisi var. Mısırlı Mahallemize ait. O cami de e, ilk imamı e, Hacı amcadır. Hafız Hacı Hamdi Günaydın. E, emekli imamdır. E, görüldüğü gibi bu caminin de ilk e, imamıdır ve camiyi de bu hale geldiren kendisidir zaten. Kendisi başlattı öncü olarak. Birçok öğrenci yetiştirmiştir. Hizmeti vardır. E, aile büyüğüdür. İsim olarak aile büyüğüdür aynı zamanda. E, bu vesileyle e, kendisi de burada yaşamaktadır. Emeklidir. E, tekrar hoş geldiniz diyorum sizlere.
Sağ ol.
Tamam, teşekkür ederim.
Evet Hacı amca, misafirler var. Bir şey söylemek ister misin misafirlere?
Yok, bir şey söyledim, söyleyeceklerini. Ben bir şey söylemeye gerek yok. Ama olmadı dersen tekrar et.
Yani senin söyleyeceğin şeyler çok önemlidir tabii.
Arkadaş, arkadaşlar niçin geldi? Hoş geldiler, sefa geldiler.
Seni ziyarete geldiler. Yani büyük sahipler, emekli Havuz Hoca olduğun için ziyarete geldiler seni.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ee, yanında oturan İsmail Hak, İsmail e, seni tanıyor. İsmail Birinci, Vakfıkebir Metro Turizm işletmecisi aynı zamanda.
He.
Ee, ya, e, diğer sol, sağında duran Gökmen Kadı e, Saadet Partisi değil mi? Yanlış kullanmıyorum kelimeyi. İş adamı aynı zamanda Saadet Partisi yönetim kurulu üyesidir. Hem eski yönetimde hem yeni yönetimde. E, yanında oturan Osman abi, Osman Bulut yine Vakfıkebir'de eski e, esnaflardandır. E, Birol Yavuz yine Birol abi Vakfıkebir esnaflarından, derin esnaflarından, aynı zamanda Saadet Partisi Vakfıkebir İlçe Başkanımızdır. Abi de yeni tanıştık, hoş geldiniz.
Abdülkadir Bey.
Abdülkadir Gül e, Almanya'da emekli oldu. Bizden her yere geliyor. Her cuma bütün mahalleleri geziyoruz. Hem namazımızı kılıyoruz. İşte bak nasip oldu, burada bir hasta ziyareti yaptık. E, dua alıyoruz. Görevimizi yapıyoruz. Yani burada <clears throat>
Bir şey olarak başlattınız bunu. Her cuma günü farklı mahallede hem e, yaşlı ziyareti, hem cami cemaatini ziyaret, hem de mezarları ziyaret.
evet.
Böyle bir şey yapıyorsunuz.
Evet, yani daha önceden e, bizlerden ayrı da intikal etmiş olan büyüklerimiz gittiğimiz yerde varsa onun da kabrini ziyaret ediyoruz.
Ziyaret ediyoruz.
Onu da yapıyoruz.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Yanındaki de il başkanımız, iş adamı Kökmen Kadı.
Öyle mi?
Evet.
Evet Hafız amca. Allah hayırlı ömürler, sağlıklı ömürler versin inşallah.
Amin. Çok sağ ol, çok sağ ol.
Ee, bizim meşhur bir sözümüz vardır hocamızın, Erbakan hocamızın.
Çok sağ ol.
O, yani hocaların, alimlerin emeklisi olmaz inşallah. Ölene kadar, son nefesine kadar e, Kur'an'a, İslam'a hizmet ederler.
Evet. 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 Evet.
Bu vesileyle de e, Aydın Bey'e de çok teşekkür ediyorum. E, bizi bu sevaba e, ortak eyledi. Sizi ziyaret ettik, duanızı aldık.
Allah razı olsun. Çok sağ olun, çok sağ olun.
Allah size hayırlı uzun ömürler nasip eylesin.
Amin, amin. Cümlemize.
E, bu vesileyle de milletimize e, güzel günler, hayırlı günler, bereketli günler ihsan eylesin diyorum.
Amin. Amin, amin.
Malum bir kuraklık dönemi yaşıyoruz.
Amin.
E, Allah-u Teala'dan bugün işte camilerimizde dualar edildi. E, tabii ki bölgemizin kara, yağmura, suya ihtiyacı var. İnşallah Mevlam bu vesilelerle yaşlılarımızın yüzü su hürmetine, hocalarımızın, alimlerin yüzü su hürmetine inşallah yağmurunu, karını, bereketini ihsan eyler.
Amin. Amin. Dualarınızı da Allah kabul eylesin. Allah kabul eylesin. Amin.
Ee, evet, Aydın Bey.
Hacı amca son olarak söz sende. Ne, ne söylersin? Dua mı yapacaksın?
Ben mi?
E, yapabilir misin?
Yaparım.
Hastanın duası kabul olur.
Öyle mi olur başkan?
Tabii. Hasta ziyareti bu.
Olsun, olsun.
E, al bakalım. Ha
Bir dua
Amin
bismillah.
yapsın.
diyelim, amin diyelim.
Amin.
Hadi bakalım.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Fevestemri ilallah, tevekkeltü tealallah. Maşallah, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Amin.
İlahi ende Mevlana, fansurna alel kavmil kafirin.
Amin.
Fansurna alel kavmil zalimin.
Amin.
Fansurna alel kavmil münafikin.
Amin.
Fansurna alel kavmil münafikin ve sabirin ve salihin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbi topraklarımıza bol bereketler ihsan.
Amin.
Ya Rabbi yüzü suyu hürmetine, semana açılan eller hürmetine, sana yalvaran diller hürmetine, amin diyen sevdiklerinin hürmetine, semana açılan elleri boş çevirme ya.
Amin.
Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbi günahlarımızı af eyle.
Amin.
Ya Rabbi ölülerimize rahmet eyle.
Amin.
Ya Rabbi duranlarımıza sağlık, selamet. Ya Rabbi mübarek günlerinin tekrarını cümlemize nasip.
Amin.
Ya Rabbi fani dünyadan baki dünyaya geç eden Din kardeşlerimize kanı kanı rahmet eyle.
Amin.
Ya Rabbi Allahümme inna nes'elüke tamamen ve tevamel afiye ve husnel hatıme kabul-i niyaz rıza lillahi teala bi hurmeti seyyidil murselin.
Amin. Amin. Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmeti sirri suretil Fatiha ma salavat.